Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? He? Yeni oyuncağınız, derslerinizi yaptığınız zaman bununla böyle tur atabilirsiniz. Nasıl, iyi mi? He? Hadi bakalım. Hayırlı dersler. Evet arkadaşlar, hayırlı dersler. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni oyuncağınız nasıl? Güzel mi? Dersleri yapan arkadaşlarınız bununla bir tur atabilir. Nasıl? İyi mi? Hadi bakayım, hayırlı dersler. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız?
Aleykümselam.
İyi mi? He? Dersini yapan, bitiren bununla bir tur atacak, tamam mı? He? Hadi bakayım, hayırlı dersler. Evet arkadaşlar, hayırlı dersler. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Hocam, derslerini yapan, dersini bitiren bununla bir tur atabilir. Sen izin verirsen. Tamam. Yani hadi hayırlı dersler. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben dersini yapan, dersini bitiren hocasının izniyle bundan böyle bir tur atabilir. Nasıl hocam?
Çok güzel hocam.
Hayırlı dersler diliyoruz hocam.
Teşekkür ederim.
Her şey bu yavrularımız için hocam.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.